Herkese merhaba. Yeni bir ürün inceleme videosuna hoş geldiniz. Sıradaki ürünümüz baseus Hub adaptör. Evet arkadaşlar, ben bu ürünü Steam Deck için aldım. Bildiğiniz üzere Steam Deck'in Type-C bir tane çıkışı var. Bu çıkıştan bu ürün sayesinde işte şarj edebileceğim. Monitöre veya ekrana bağlayabileceğim. üç tane üç sıfır U S B girişi var. Ethernet girişi var. Şöyle göstereyim. Başka bir girişi bulunmuyor cihazın. Hemen ürünümüzü bir açalım. Görelim. Yalnız ürünün rengi çok hoş. Koruyucu da takmışlar. Şöyle göstereyim. üç tane U S B, üç sıfır, H D M I ve Type-C. Buradan da şarj edeceğiz. Bir adet de Ethernet girişi. Şunu merak ediyorum. Evimde yüz megabit internet var. Acaba tam verim alabilecek miyim? Bakalım bunun içinde ne varmış. Wow, yapıştırma. altı adet yapıştırma var. İlgisini çekenler için görebilir. Daha başka cihazlarda kullanabilirsiniz. Laptop, iPad. Hemen denemeye geçelim. Ben zaten hazırladım burada. Hemen takalım. Şöyle bir tane ışık da yanıyor. İlk önce şarjı bir deneyelim. Şöyle görün istedim. Şarj etmeye başladı. Bir tane U S B getirdim. Bakalım. Evet. Şunu deneyelim. Hepsi çalışıyor. Mouse deneyelim. Mouse'um da burada. Umuyorum ki H D M I ve Ethernet'te çalışacaktır. Ya çok güzel ürün. Boyutunu görmek isteyenler şöyle mouse'la yan yana koyayım. Anlarsınız zaten. Steam Deck'i olan ve Steam Deck'i bilgisayar gibi kullanacak olan arkadaşlar bunu alması gerekir. Ben açıkçası bunu neden aldım? Bilgisayar gibi kullanıyorum zaten, ben Steam Deck'i Windows yüklemiştim. Buraya bir tane klavye, bir tane monitör takacağım. Mouse'la beraber. Görüyorsunuz Adobe Premiere Pro. Bundan sonraki video düzenlemelerimi Steam Deck'ten yapacağım. Bir önceki videoda Boya M bir yaka mikrofonunu tanıtmıştım. Yaka mikrofonunda laptopta denediğimde çok büyük dip ses sıkıntısı vardı. Ne yazık ki dip sesi azaltamadım. Acaba dedim eski laptop olduğundan filan mı kaynaklanıyor? Yaka mikrofonuyla çekemedim.
Geri iade etmek istemiyorum.
Çünkü yaka mikrofonu aldığım yer Gaziantep. Ne yazık ki depremden dolayı zaten mağdur oldular. Bir de biz mağdur etmeyelim. Sağlık olsun yeter. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.